Kardeş, bu hayatta asla sırtınızın yere gelmesine izin vermeyen, düşerseniz size ilk elini uzatanlara denir. Bizimle gerektiğinde savaşa girer, gerektiğinde ekmeğini paylaşır. Bunca savaşın, bunca kaosun içinde nasıl dayanırız bilir misiniz? Bize destek olan dostlar sayesinde. Bizi her zaman destekleyen kardeş Pakistan'a çok teşekkür ediyoruz. Onlar tarih boyunca bizi desteklediler ve yanımızda durdular. Onlar öyle bir halk ki Türkiye savaşırsa askerlerimizi destek için göndeririz diyorlar. Bizimle sevinip bizimle üzülüyorlar. Hatta geçenlerde Karadeniz'de bulunan doğalgaz sebebiyle Türkiye'yi tebrik etmişlerdi. Pakistan Cumhurbaşkanı Arif Alvi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, Akdeniz'deki en büyük doğalgaz keşifleri için dostlarımızı ve Türkiye halkını tebrik etmeliyim. Dostlar, dostlarının mutluluğundan ve refahından memnuniyet duyar. Maşallah ifadelerine yer vermişti. Doğalgaz rezervi keşfi Twitter ve diğer sosyal medya sitelerinde "Hayırlı olsun Türkiye, Pakistan Türkiye'yi kutluyor" etiketiyle en çok konuşulan konular arasında yer alırken, kullanıcılar Ankara'yı tarihi keşif için tebrik etmişti. Geçenlerde Türkiye tarafından Pakistan'a bir dostluk gösterisi yapılmıştı. Ankara'daki Pakistan Büyükelçiliği, Pakistan Savunma Günü'nü düzenlediği törenle kutladı. Törende bir konuşma yapan Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi Ekselansları Muhammed Cyrus Sajjad Kazi, Savunma Günü'nün önemini vurguladı. 6 Eylül'ün Pakistan'ın tarihinde önemli bir yer tuttuğunu belirten Kazi, 1965 yılında bugün cesur silahlı kuvvetlerimizin ve tüm ulusumuzun karşı taraftan gelen sevgili anavatanımızın bölgesel bütünlüğüne ve bağımsızlığına kötü gözle bakan tehditleri savuşturmak için birlikte karşı koymuştur dedi. Büyükelçi Kazi, sayısal ve teknolojik bakımdan bizden üstün olan düşmanımızı yenmek için en zor koşullarda savaşan şehitlerimize ve gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün yenilmez bir savunma gücünü ve güçlü ve refah içinde bir Pakistan'ı garanti etmek için silahlı kuvvetlerimizin kararlılığını ve azmini andığımız bir gündür dedi. Büyükelçi Cyrus Kazi, 1965 ruhunun önemini vurguladı ve bunun Pakistan'ın karşılaştığı tüm zorlukları karşılamak için gerekli olduğunu söyledi.
Tören öncesinde savunma ateşesi Deniz Albay Mazhar Basir, pakistan Cumhurbaşkanı'nın ve Başbakanı'nın benzersiz fedakarlıkları için pakistan Silahlı Kuvvetleri'ne ve kararlı pakistan ulusuna övgülerini sunduğu mesajlarını okudu. Yasa dışı Hint işgalindeki Jammu ve Keşmir'deki artan Hint zalimliklerinden bahsederken, pakistan liderleri mesajlarında Jammu ve Keşmir halkını kendi kaderlerini belirleme haklarını bir Milli Güvenlik Konseyi kararlarına göre gerçekleştirene kadar destekleyeceklerini yeniden teyit etti. pakistan Müslümanlığını hakkıyla yerine getiriyor. Sesi her zaman gür çıkıyor ve ülkesini satmıyor. Mesela pakistan Başbakanı İmran Han, Filistinliler haklarına kavuşmadan İsrail'i tanımayacaklarını bildirdi. pakistan Başbakanı İmran Han, görevdeki ikinci yılını tamamlaması vesilesiyle yerel televizyon kanalı Dünya News'e verdiği röportajda, Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le ilişkilerini normalleştirme kararına ilişkin İslamabad'ın İsrail'i tanıma anlamına gelecek benzeri bir adım atma düşüncesinde olmadığını ifade etti. Pakistan'ın kurucusu Muhammed Ali Cinnah'ın Filistin davasına koşulsuz desteğini sürdürdüklerini vurgulayan Han, İsrail'e karşı duruşumuz nettir. Filistinliler haklarına kavuşmadan İsrail'i tanıyamayız. Bu da ancak iki devletli bir çözümle mümkün olabilir diye konuştu. Han, pakistan açısından İsrail'i tanımanın Hindistan'la ihtilaflı Keşmir'deki haklarından vazgeçmek anlamına geleceğini, iki sorunun aynı tarihsel köklere sahip olduğunu vurguladı. En son olarak 15 Temmuz darbe girişiminin hemen ertesinde pakistan hükümeti, ayrıca pakistan parlamentosunun her iki kanadı ve bütün pakistan halkı Türkiye'nin yanında yer alarak bir kez daha dostluğu, kardeşliği ve tarihi dayanışma ruhunu göstermişlerdi. Türk milleti adına o zor günümüzde bize verdiğiniz desteğe teşekkür ediyorum. pakistan parlamentosunun her iki kanadı oy birliğiyle aldığı kararlarla ülkemizde gerçekleştirilmeye çalışılan hain darbe girişimi karşısında açık bir dayanışma sergilemişlerdir. Türkiye'de, Pakistan'da bu terör illetinden kurtulacaktır. Bu konuda da yakın işbirliğimiz bundan böyle de aynı şekilde devam edecektir. pakistan, coğrafi konumu, doğal kaynakları, büyük potansiyel sunan ekonomisiyle bölgenin stratejik öneme sahip ülkesidir. Anahtar bir ülke konumundadır. Pakistan'ın karşılaştığı bütün zorluklara rağmen her alanda büyük ilerlemeler kaydetmesi bize gurur vermektedir. Türkiye, parlak bir geleceğe sahip Pakistan'la var olan dayanışmasını ileriye taşıma konusunda kararlıdır. Her iki ülkede yaşayan halkların birbirleriyle ilişkileri ülkelerin kuruluşlarından öncesine dayanmaktadır. 1920'lerde pakistan Müslümanları Türk Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu halkına hem maddi hem de manevi yönden yardımlarda bulundu.
1947'de Pakistan'ın bağımsızlığından sonra ikili ilişkiler resmi olarak başladı. Günümüze kadar iki ülke arasında askeri ve ekonomik alanda birçok anlaşma imzalandı. İki ülke de dünyada nüfusu 60 milyondan fazla olan 8 Müslüman ülkesinin üyesi olduğu Ortak Pazar Birliği olan D8 üyesidir. Türkiye Devleti, pakistan ülkesinin arkasında her konuda durarak Pakistan'daki terör olaylarına karşı ortak dayanışmada bulunmuştur. Türkiye, Pakistan'ı uluslararası sorunlarda sürekli desteklemektedir. 2014 yılında olan Pakistan'daki bir okulda terör saldırısında 134 öğrenci hayatını kaybetmişti. Türkiye, terör müdahalesine son derece karşı çıkarak pakistan devletini desteklemiştir. Pakistan'da 3 gün, Türkiye'de ise bir gün milli yas ilan edilmiştir. İki ülke her zaman iyi anlaşmıştır. Pakistan'ın güzelliği insanlarına da yansımıştır. Şimdi gelin bu güzelliğe yakından bakalım. Pakistan, Asya'nın Afrika kıtasına yakın güney bölümünde bulunuyor. Batısında Umman Denizi bulunuyor. Umman Denizi'nde 1046 kilometre sahil şeridi var. Kuzeybatısında Afganistan ve İran, kuzeyinde Çin, doğusunda Hindistan'la komşudur. 1971 yılına kadar Doğu eyaleti olan Bangladeş bu tarihte bağımsızlığını ilan ederek ayrı bir devlet olmuştur. Pakistan, 770.880 kilometre yüzölçümüyle dünyanın 33. büyük ülkesidir. Dünyanın en yüksek ikinci noktası olan Himalayalardaki K2 Godwin Austen zirvesi bu ülkededir. Ülke, Pencap, Sind, Belucistan ve Kuzeybatı sınır bölgesi olmak üzere 4 bölgeye ayrılmıştır. Her bölgenin bir başkenti bulunuyor. Bu bölgeler iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde ise merkeze bağlıdırlar. Pakistan dağlık bir ülkedir. Ortalama 7700 metre yüksekliğe sahip dağlara sahip kuzey bölgesi sürekli karlıdır. Batı bölgeler yaylalarla kaplıdır. Ülkenin iklimi ılıman ve tropikal iklim arasında oluşsa da genellikle kurak ve sıcaktır. Kuzey bölgeler yoğunlukla yağmurlu, Himalaya bölgesi ise daha ziyade serindir. Pakistan'a ziyaret düşünüyorsanız en uygun tarihler ilkbahar ve sonbahar aylarıdır. Ülkenin en gelişmiş ve en büyük kenti Karachi'dir. Karachi'de uluslararası havaalanı mevcuttur. Haydarabad, kutu tipi binalarıyla ilgi çeken bir şehirdir. Pencap bölgesinin başkenti Lahor Endüstri ve Ticaret Merkezi'dir. Badshahi Camisi, Lahor Kalesi, Faysal Camisi, Şalemar Bahçeleri, Saifi Muluk Gölü, Pakistan Kulesi, Mohenjo-Daro Antik Kenti, Muhatta Sarayı, Vazir Han Camisi, Lokvirsa Müzesi ülkenin öne çıkan gezilecek yerleridir.
Pakistan'ın nüfusu 2020 yılının ilk yarısı itibariyle 220 milyon 892 bin 340'tır. Yıllık nüfus değişim oranı %2'dir. Kilometre başına 287 kişi düşüyor. Nüfusunun %70'i kırsal alan, %30'u şehirlerde yaşıyor. Yaşam süresi kadınlarda 63, erkeklerde ise 62 yıldır. Pakistan, dünyada Müslümanların çoğunlukta olduğu ikinci devlet olup, ikinci en büyük Şii nüfusuna sahiptir. Nüfusun %97'si Müslüman, %1,6'sı Hindu, %1,6'sı Hristiyan ve %0,001'i de Sihlerden oluşuyor. Pakistan'ın her bölgesinin kendi başkenti olsa da ülkenin resmi başkenti İslamabad'dır. 1960 yılına kadar ülkenin başkenti Karaçi'dir. Karaçi'nin liman kenti ve dış saldırılara karşı savunmasız olması nedeniyle yeni bir başkent inşa edilmesine karar verilmiştir. Potvar Platosu'nun kuzey kesiminde zengin tabii güzellikleri olan Murre Tepelerinin eteğine İslamabad kurulmuştur. İslamabad ülkenin en modern ve düzenli şehridir. Şehir diplomasi, eğitim, ticaret, endüstri gibi farklı bölgelere ayrılmıştır. Şehirde uluslararası bir havaalanı da bulunuyor. İstanbul'dan haftada 3 gün bu şehre düzenli seferler düzenleniyor. Türk mimar Vedat Dalokay tarafından yapılan Faysal Camisi, Margalla Hills Ulusal Parkı, Pakistan Anıtı, Lok Virsa Müzesi, Margalla Tepeleri, Ravai Gölü, Saidpur Köyü gezilecek yerler arasındadır. Pakistan'ın ulusal para birimi Pakistan rupisidir. Bir Pakistan rupisi 0,044 Türk lirasına eşittir. Pakistan'da 60'tan fazla dil konuşuluyor. Devletin resmi dili İngilizce olup, resmi iş, devlet ve hukuk sözleşmelerinde kullanılıyor. Devletin ulusal dili Urducadır. Pencap dili, Pencap bölgesinin resmi dilidir. Seraki dili, Pencap bölgesinde ikinci en çok konuşulan dildir. Peştuka, Khyber Pakhtunkhwa eyaletinin Sindi dili, Sindh ve Belucistan eyaletinin resmi dilleridir. Pakistan, zaman bakımından Türkiye'den 2 saat ileridedir. Buna göre Pakistan'da saatler 03.00'ı gösterdiğinde Türkiye'de saat 01.00'dır. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.